Görmezden geldik. Her yerinde yürüdük. Ayak altında çiğnedik her gün. Lakin soluduğumuz hava gibi ona da ihtiyacımız var. Artık toprak hakkında konuşmanın zamanı geldi. Ve onu korumaya başlamanın da tam zamanı. O olmadan hayat olmaz. Bizi besler ve ondan bizler sorumluyuz. Toprak, güneşin kayaları yavaşça ayrıştırmasıyla, rüzgar ve yağmurla, hayvan ve bitkilerle şekillenir. Bu yolla 10 santimetre verimli toprak 2000 yıl gibi uzun bir sürede oluşur. 2000 yılda sadece 10 santimetre. Sadece birkaç senede tükettiğimiz toprak sonsuza dek yok olur. Ormanlar ve bitkiler toprağı korur. Fakat her sene 13 milyon hektar orman kesiliyor. Alanlar yarım yamalak işleniyor. Bunun üstüne tek ürünlü ve eğimli arazide tarım ekleniyor. Hasattan sonra alanlar çıplak ve korumasız bırakılıyor. Tüm bunlar aşınmayı daha çok arttırır. Ve dahası rüzgar dağıtır, su aşındırır. Sadece 2011 yılında 24 milyar ton verimli toprak kayboldu. Dünya çapında her yaştan kişi başı 3,4 tonluk bir kayıp. Erozyon her yıl kişi başı 130 liraya mal oluyor. Dünya çapında ise 900 milyon liraya mal oluyor. Çok yüksek bir miktar. Şehirlerimiz de çok hızlı büyüyor. Avrupa'da her yıl Berlin şehri büyüklüğünde bir alan kentsel alana dönüşüyor. Bu toprakların yarısı mühürlenmiştir. Bu topraklarda hiçbir şey yetişemez. Fakat verimli topraklar sınırlıdır ve bu nedenle paha biçilmezdir. Yatırımcılar ve devletler bunun farkına vardı. Dünya topraklarını kapma yarışı çoktan başladı. Çoğu zaman şüpheli sebeplerle şüpheli yollardan arazi ele geçiriliyor. Her yıl milyonlarca hektar arazi sahip değiştiriyor. Bedeli ise kararmış hayatlar, dağılmış aileler. Genellikle bunlar en fakirleridir. Çoğu zaman başka seçenekleri olmuyor. Ormanı tahrip ediyorlar çünkü hayatta kalmak için toprağa ihtiyaçları var. Sağlıklı ve verimli toprağa her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Tahminlere göre 2050 yılında kişi başına düşen ekilebilir arazi yarıya düşecek.
Fakat şimdiden 1 milyar insan her gece aç yatıyor. 1 milyar insan çok fazla. Bu rakam her geçen gün daha da artacak. Ancak toprağı adil bir şekilde dağıtmalı, her alanda verimi önemli ölçüde artırmalı ya da ancak yeni bir dünya keşfetmeliyiz. Fakat bu seçeneğe bel bağlamak istemeyebiliriz. Toprak ve arazi meseleleri nadiren dikkatimizi çekiyor. Veya siyasete yön verenlerin meseleleri. Süpermarket raflarını dolu görüyoruz ve bunun sonsuza dek böyle devam edeceğini sanıyoruz. Toprağın sırtından geçimimizi sürdürüyoruz. Fakat bunlar tükenmez değil ki. Hiç para yatırmadığımız hesaplarımızdan sürekli para çekiyoruz. Bir gün hesaplar boşalacak, kredilerimiz suyunu çekecek ve topraklarımız bitecek. Fakat iyi haberler var. Çocuklarımız için toprağı koruma amacıyla ne yapmamız gerektiğini gayet iyi biliyoruz. Hatırlayalım. Toprak, ilgi bekleyen hassas, canlı bir varlıktır. Bir fabrika değildir. Herkes toprak hakkına sahiptir. Bu hak kanunla muhafaza edilmelidir. Ve geçim kaynağımızı asfalt altına gömmeyi göze alamayız. Artık sıra bizde. Gözlerimizi açmalı ve bilgilerimizi uygulamanın yollarını bulmalıyız. Ki böylece ayağımızın altındaki zemini kaybetmek zorunda kalmayalım.